Beyler, sıkın şu arkadaşın kafasına.
Hop hop hop, bitirmedim daha. Dön bakayım sen geri geri benim babam.
Nerede lan Çeto?
Mahsun.
Söyle.
Hayırdır oğlum, Seyfettin kadının oğlunu almışsın.
Aldık.
Nerede?
Burada paşası.
Ver.
Gel de al ulan anasını avradını sülalesini.
İşte bu yüzden olmuyor sizden. Ani sinirleniyorsunuz.
Oğlum seni bana sayıyla mı veriyorlar lan?
Tut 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 tut. Özür dilerim lütfen. Mahsun sinirlerine hakim ol karşım. Bana ne olursa Çeto'ya da aynı şey olur. Yani beni Çeto gibi düşün Mahsun.
Vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı, hazırlar savunmamızı. Sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturası. İstanbul her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası.